Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kabardıkça kabaran, üzerine döktüğüm sos ile lezzetine lezzet kattığım şahane bir poğaça tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz poğaçanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifime hamuru yoğurmakla başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık suyu koyuyorum. bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket mayayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bu arada mayanın aktifleşmesi için kullanmış olduğunuz sütün ve suyun ılık olması gerekiyor. Aksi halde mayanız aktifleşmez. Poğaçanın hamurunda iki adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın aklarını hamurun içerisine koyuyorum. Sarılarını üzerine döktüğüm sos için kullanacağım. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde altı su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Biraz daha karıştırdıktan sonra unun bir kısmını daha ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledikten sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyoruz. Bu aşamadan sonra artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Güzel bir hamur elde edinceye kadar iki üç dakika boyunca elimle yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim.
Hamuru elimle yeterince yoğurdum. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. üç dört dakika boyunca da tezgahta yoğuracağım. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Sizlere yoğurmuş olduğum hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi özlü ve yumuşak bir hamur elde ettik. Tekrar yoğurma kabının içerisine koyuyorum. Üzerini kapatarak bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Ben de bu arada üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. Bunun için genişçe bir kabın içerisine iki yüz gram süzme peynir, yarım çay bardağı sıvı yağ, daha önceden ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını koyuyoruz ve ayrıyeten bir adet yumurtayı da ekliyoruz. Çatal yardımıyla malzemeleri biraz eziyorum. Daha sonra bütün malzemeleri boza kıvamına gelinceye kadar el blenderından geçiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Poğaçalarımızın üzerine dökeceğimiz sosu hazırladık. Kıvamı da oldukça güzel oldu. Sosumuzu kenara alıyoruz. Bir saatin sonunda hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Kesme tartıyla ilk olarak hamurun havasını alıyorum. Böylelikle poğaçalarımızı yerken mayanın tadını hissetmeyeceğiz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Bu arada hamuru hem toparlıyorum hem de rulo haline getiriyorum. Hamurumuzu ortadan ikiye kesiyoruz. Kesmiş olduğum parçanın bir tanesini alıyorum, tekrar rulo haline getiriyorum. Bunu da altı eşit parçaya keseceğim.
Parçalardan bir tanesini alıyorum, beze haline getiriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine yerleştiriyorum. Poğaçaya başka şekil vermiyoruz. Sadece yuvarlıyoruz ve tepsinin içerisine yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay. Poğaçalarımızı hazırladık. Üzerini kapatıyoruz. on beş dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini sağlıyoruz. on beş dakikanın sonunda poğaçalarımız oldukça güzel bir şekilde mayalandı. Daha önceden hazırlamış olduğum sosu alıyorum, poğaçaların üzerine döküyorum. Bu sos sayesinde poğaçalarımızın lezzetine lezzet katıyoruz. Tekrar karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sosu döküyorum. Fırına koymadan önce üzerine biraz da susam serpiştiriyorum. Bu arada fırınımızda yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Poğaçalarımızı sıcak fırına koyacağız. otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde yüz seksen derecelik fırınımızda poğaçaları pişirdik. Pofur pofur kabaran harika sosuyla çok lezzetli poğaçalar elde ettik. Fırından çıkartır çıkartmaz üzerini kapatıyorum. on dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. on dakikanın sonunda sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. İçerisinde hiçbir hamurlaşma yok, oldukça güzel bir şekilde pişti. Bu leziz poğaça tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.